Seç miyavlasana.
Ne?
Ne?
Yok bir şey.
Bu arada miyavlıyorum.
Ha?
Ses, sesinden belli oluyor.
Kanka aa. Utanıyorum çok.
Ağlama lan, ağlama lan.
Sussanıza.
Oğlum bak sakin.
Oğlum sussanıza, vallahi çok utanıyorum ya.
Sakin lan, sakin.
Kanka vallahi çok utanıyorum ya.
Oğlum sakin lan, sakin, heyecan yapma lan.
Senden miyavlayacağım.
Yapmayın. Yok hayır oğlum, susun lan. Konuşmanıza utanıyorum ama.
Oğlum sakin.
Pardon küfür ettim ama utanıyorum yani.
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur ve bu video gününüzü bir nebze daha da güzelleştirir. Bugün arkadaşlar bu videoda saçımdan, tipimden de anladığınız üzere uwu girl, anime kızı ya da egirl taklidi yaparak takımdakilerin tepkilerini ölçeceğiz. Bakalım Valorant oynayan oyuncular bu tiplemedeki insanlara nasıl yaklaşıyor? Bu arada video esnasında birazcık inandırıcı olması için sesimi inceltmeye vesaire çalışacağım. Ee, lütfen bundan irite olmayın çünkü sonuç olarak hepsi rol icabı yapılacak olan şeyler. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım videoya geçelim. Allah'ım yapabilecek miyim hiç bilmiyorum. Umarım videoyu çekmeye çalışırken kendimden utanç duymam. <laughs> Bir saniye, anime kızı sesimi çıkarmam lazım. Bir hazırlamam lazım. Evet. Oldu mu lan? <laughs> Şey, ben Sage alabilir miyim? Başka bir şey oynayamıyorum da.
Kanka sus.
<laughs> Adam sesi duydu, saniyede Sage kilitledi. İşte aradığım adamlık diyor. Abi çok kötüsünüz ya. Şey, ben bozuyorum da oynayamayacağım.
Tamam kanka.
Sage alabilir miyim sıkıntı yoksa?
Alabilirsin tabii ki.
Boğazında bir şey mi var?
Nasıl yani?
Yok bir şey.
Ben olsam ben de aynını söylerdim, haklısın. Ama anime kızları ya gerçek olsaydı? Bu arada sesim nasıl çıkıyor hiçbir fikrim yok. Açıp dinlemedim bile daha önce.
Smoke'ları yok.
Viper. Bana da atar mısın?
Oğlum bırak şu ses şeyini ya.
Ne?
Oğlum bak.
Oğlum mu?
Evet.
Ne alaka ya?
Pardon.
<laughs> Beni erkek zannediyorlar. Kız sesi yapıyorum zannediyorlar. Helal.
Helal. Helal.
Neden benimle dalga geçiyorsun?
Efendim. Geçmiyor.
Öyle gibi.
Sana öyle geliyor.
Ölsem de durmam.
Oo helal.
Teşekkür ederim. Ya ben bir şey dememek için o kadar zor duruyor gibi ki Reyna.
Odin ne ya Allah aşkına.
Yerden buldum bunu ben.
Sen geçen de vuruyordun ha.
Bir düşman kaldı.
Chamber.
İyi değiller.
Yetenek.
Ya.
Burası.
Marshall var.
Marshall.
Tertemiz.
Reyna yeter.
Ne yeter o?
Adam bırak.
Tamam ben base'le bekliyorum.
Sayılar aksini göster. Şey kesin değildir.
La oyna boş ver ya. Reyna. Oyna kanka.
<laughs> Adam sıfır üç oyna diyor Reyna'ya. <laughs> Bedavaya beni taşıyan biri görünce ben.
Eyvallah.
Chamber niye öyle dedin? Biraz kendine güvenin olsun. Reyna'sız da olabiliriz yani.
Oo.
Yok be.
İyi alın.
Oynasın ya.
Rakip öldürüldü. Bir düşman kaldı.
Demiştim ama.
Vay.
Bıraksan adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi al eli.
Bir düşman kaldı.
Üf.
Arkanda arkanda arkanda.
Arka. Bu araç kendini kilitle oraya. Adam şaşırsın.
Tek tabanca.
Ya üf.
Ben alırım derken ciddiydim.
Allah helal sana ya.
Ne oldu Reyna? Beni hafife alıyorsun ama.
Ya üç kişi vurdun. Üç kişi vururuz yani.
Sen başka şeyler ima ediyorsun maçın başından beri.
Sen çok yanlış anlıyorsun.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Gerçek ligin ne?
Ben ranked oynamıyorum.
Bak.
Bu ne?
Ya nasıl vuramazsın?
Ya nasıl öldün ya? Reyna.
Bela.
Cici.
Savunucular kazandı.
Bu içerik beni çok sarmadı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama belki de gerçekten iyi gör...
Uvu.
Çok güzel bir isimmiş.
Teşekkür ederim. Şey ben Sage alsam olur mu?
Ben Sage main'im.
Al al.
Sage'den başka oyun, Karakter oynayamıyorsan al.
Jet alıyorum.
Yok tamam denerim.
Deneme deneme.
Al al.
Deneme deneme al al Sage al.
Ya bırak alsın çocuğu.
Teşekkür ederim. Abi normalde de Sage oynamaktan inanın hiç keyif almıyorum ya. Özür dilerim Brimstone. <laughs> Tam diyordum ki videonun başında. Bence bu content çok sarmadı. Çok eğlenceli şeyler çıkmıyor. Yapmasam mı? Ben mi başaramıyorum falan derken bu takımı muhteşem trolleyeceğim, izleyin. Kostüm olan var mı?
Bu var.
Ee, şey klasik var mı klasik?
R G X var gelin.
Teşekkür ederim.
Değil.
Seç miyavlasana.
Ne?
Ne?
Yok bir şey.
Ne? Alırsın.
Götümü açacağım.
Ama şey ben senin götünü görmek istemiyorum ki.
<laughs>
Ayıp oluyor.
Kadın doğru söylüyor.
Bu arada miyavlıyorum.
Ha?
Ses, sesinden belli oluyor.
Şey bu bir iltifat mı?
Hayır.
Bir nevi.
Evet, evet.
Nasıl Ya?
Kanka, aa. Utanıyorum çok.
Ağlama lan, ağlama lan. Oğlum,
Oğlum sussanıza vallahi çok utanıyorum ya.
Sakin lan. sakin.
Kanka Vallahi çok utanıyorum.
Oğlum sakin lan, sakin, heyecan yapma lan.
Senden mi yavlayacağım lan?
Lütfen. Yok hayır oğlum susun lan. Konuşmanıza utanıyorum ama.
Bak miyavlama lan.
Pardon küfür ettim ama utanıyorum yani.
Son otuz saniye.
Helal.
Yalnız ben bir şey anlamadım. Breach benden mi utanmış?
Tek tabanca.
Yok hayır, şu salak salak şey hareketlerine giriyorsunuz ya. İşte miyavla aa TikTok falan filan hani. Böyle salak salak şeyler yapıyorlar.
Arkandayım, arkandayım Breach kardeşim.
var. bir K takipçim var. Nereden bilen birader?
TikTok'ta mı?
Ne?
Belki götünü açıp bin K takipçi yaptı.
Tam benim de Insta'da elli iki K'lık sayfam var kanka.
Peki şey anime kızlarını paylaşıyor musun?
Erkek.
Aa sıç Ya.
Ne?
Anime ne? Am-
Japon çizgi filmi kardeşim.
Şaka yapıyorum.
Ya arkadaşlar.
Kanka bak bana bu bir gider fazla ya. Bir daha böyle şeyler deme.
Çıkın ya, ben doktorum.
Anime kızları gerçektir, tamam mı? Brimstone onu bana atar mısın?
Ee, asil atayım.
O da olur.
Ben de bunu seviyorum.
Bende de var.
Ekipman lazım.
Köken var bende de.
Köken abi.
Amına koyayım kim çaldı lan silah?
Ne oluyor oğlum?
Allah'ım yerin dibine gireceğim.
Oğlum korkuyorum ben. Ben korkuyorum. Vallahi bak.
Ele al yüz dolar. Helal.
Soldaydı.
Enti.
on dört.
Şu round içinde lütfen konuşmayın. Round
Bence de ya.
Bence de.
Bence de ya. Çok miyavlıyor şu ya.
Ya miyavlamıyorum. Ama yüz dolar verirsen miyavlarım.
Ha anlaşıldı tamam. OnlyFans de vardır.
Bu yolla aynı anlaşıldı.
Ya ne alakası var?
Şaka şaka,
Öyle
Ben öyle bir şey demedim.
şaka, şaka.
yok.
Ben OnlyFans dedim sadece.
Öyle şeylerim yok.
Al kaç ya.
Silindi.
Helal.
Görevin daha bitmedi.
Abla silahımı niye alıyorsun ya? Silah yok.
Senin için.
Eyvallah.
Rica ederim.
Eyvallah diyeceksin kardeş.
Son otuz saniye.
Eyvallah.
Ha? Böyle boğazdan çıkar bu. Dene.
Eee A'da.
Hem A'da mı?
Niye dalga geçiyorsun?
Hiç yok.
Yerleştirildi.
Bak ayıp etti şimdi. Ben dalga malga geçiyorum.
Ben burada silah buldum. Bu kimin? Neyse artık benim oldu.
Benim. Vandal mı?
Evet.
Hayır.
Ya
Vandalsa kesin benim.
Sen- Sen
atar mısın?
Yo, şey yapayım mı?
dolandırıcıya benziyorsun. Ben başka dolandırıcılara bakayım.
Arasında yat.
Ben.
At ben kilayı.
Evet.
At lan.
Madem oynamak istiyorsun.
Seni seni rapleyeceğim.
Raporlarım ha. Evinden alacağım ben seni.
Evim
Geliyorum.
Burası oğlum gelin ya.
Harbiden pustuğu yere bak çocuğun lan. Hiç tahmin etmiyorum oradan.
Çok yakın.
Bu maçı da kaybedersem
Yakın yakın yakın.
Ağlama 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 bak ben de ağlarım.
Çok korktum.
Bana ne?
Korkma kız.
Spike yerleştirildi.
Hiç benim vandalımı çalmasaydı.
Ya o iki round önceydi.
Miyavla tamam.
Miyavlayayım mı? Öleceğim utancından.
O zaman raporluyorum.
Olmaz, Breach utanıyor.
La birim hayatında ilk defa mı kız görüyorsun la? La yeter la.
Harbi, harbi ya.
Allah Allah.
Arkadaş dini yurtta kalıyor galiba.
Oyun başından beri ağlıyorsun amına.
Çocuk abi.
Ağ- Lan niye rush atıyorsun? niye, niye kardeş?
Ka birim bir sus lan. Birim bir sus. Birim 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 sus.
Lan Sustur lan. Sustur sustur.
Kavga etmeyin ya.
Kızlar benim için kavga etmeyin.
O değil de Sage taşıyor ya.
Niye? Taşıyamaz mıyım?
Ne taşırsın ya, demedim.
Lan bir altıdayım, her şeyimiz eşit ya. Bu bu girl'ün altında geçiriyorum hayatı.
Ya sen ne mal insansın ya Sage.
Benim de kırk üç canım var. Can basılan mesela.
Senin için.
Bir de Mia'la Sage.
Ya bırak beni.
Bıraktım seni.
Ne oluyor?
Maymun.
Ben hiçbir şey demediğim halde ve şakalaştığım halde Brimstone sürekli bana hakaret etmeye başlıyor oyun içerisinde.
Sage Spectre senin mi?
Hayır.
Burası iyi güzel de.
Aptal mıyım ben
Al atayım.
S F.
oyuna para yatırayım? Zaten atıyorlar isteyince.
Jet.
Allah Allah. Neden acaba?
Harbi atıyorlar mı lan para?
Yok ya skin. Oyun içinden bahsediyorum.
O da para oluyor yani.
Oyun içinde diyorum ya.
Tamam para oluyor mu?
Almıyorum ya üf.
Hayatım bu.
Bu beni ne zannediyor ya?
Mal.
Oha.
Şaka şaka tamam tamam şaka. Ama
Sen çok kaba bir
Reyna.
miyavlama bir.
çocuksun. Sürekli hakaret edip sonrasında şaka yaptım demeye getiriyor. Ve ben farkındaysanız trolleşmeye çalıştığım için hiçbir şekilde kavgaya dönüştürmeyip umursamadan oynamaya çalışıyorum.
yüz yirmi
Ya ama seksen ne ya?
Av başladı. Spike ortada düştü.
can çekti.
Hadi hadi.
Seç kolunu sıçayım.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Helal lan.
Oh my God.
Helal lan.
Az önce o koluna sıçayım diyen terbiye yoksunu kimdi?
Ölmedi bir saat ya.
<laughs>
Ben <laughs> ben.
Biz çok daha
Kimse onu
Evet.
kötülerinden.
destekliyorum.
O hem götünü taşıyorum hem de bana kaba mı konuşuyorsun?
Gidelim.
<laughs> Ama <laughs> ben Sage alacaktım.
<laughs>
Ben Sage main'im normalde.
Sage'i saldığı için affettim. Maç esnasında herkes bana zorbalık yapıldığının farkında.
İki saattir kızın anasına sövmediği kaldı.
Düşman var.
Sage ne mal adamsın ya.
İki gram aklın olsa sen yapardın o hamleyi.
<laughs>
Ne diyor? Kaçma.
Bu senin anandır, düzgün konuş.
Oha. Oha.
Kes lan.
Ben de en sonunda dayanamayıp karşılık veriyorum. Çünkü ben her ne kadar rol icabı yapıyor olsam da, döndürdüğüm muhabbetlerin troll olduğu belli de olsa, bu şekilde sesi ince olan insanlar var ve sadece sesleri ince diye bu tarz tepkilere maruz kalmak zorunda değil bu insanlar.
Yoru ve Sage hariç hepinizi susturdum bu arada.
Breach'in bu söyleminden sonra Breach'e de küfrediyor kendisi. Ve sonrasında Breach'le kavga da ediyorlar zaten. En başından beri muhabbeti sürekli benim üstümden döndürmeye çalışan ve asla susmayan kendisi olduğu halde takıma agresif şekilde davranmasının yorumunu size bırakıyorum. Ben yine de troll icabı bu tarz konuştuğum için belki de rahatsızlık vermişimdir diye düşünüp büyüklük bende kalsın diyerek özür dilemeye çalışıyorum.
Yağmacılar.
Barışalım mı Brimstone?
Amacı.
Barışalım.
Özür dilerim.
Eyvallah.
Sen de özür dile. Konuşmam ki bir daha seninle, özür dile.
Ben asla özür dilemem.
O zaman susturdum seni, bye.
Yalan ama. En iyisini yap.
Bu konuşmasından sonra anlayışsız bir insan olduğunu anlayıp muhabbet etmeyi kesiyorum. Tryhard bir şekilde oyunu oynuyorum ve kazanıyoruz. Peki sizce ben trolleşmeye çalıştığım için mi başıma bu geldi, yoksa gerçekten karşımdaki insanda mı bir sıkıntı vardı? Bu tarz bir içerik bir daha çekmemeli miyim? Bunun hakkında yorumlarınızı lütfen bana bildirin. Çünkü asla insanlara rahatsızlık vermeyi düşünerek bu tarz içerikler çekmiyorum. Bu arada Brimstone'u susturduktan sonra Takımın geri kalanıyla gayet iyi bir şekilde iletişim kurdum.
Görevin daha bitmedi.
Lan beni baitleme.
Beşli bela.
Helal.
Cici.
Helal. Hepinize helal olsun.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Kendi ses tonumla konuşmayı özledim gerçekten. Umarım videoyu izlerken irite olmamışsınızdır arkadaşlar sesime ve eğlenebilmişsinizdir. Bu arada arkadan vesaire de anlayacağınız üzere normalde odam siyah ama e, gece olduğunda daha da bir kararıyor ışık hiç girmediği için. Saatlerdir video çekiyorum arkadaşlar. Saat üçten beri video çekiyorum. Şu an saat yedi. Lütfen en azından emeğim hatırına videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.